Merhaba hocam, bende gözde uçuşmalar var, kara siyah noktalar, ha, sarı nokta hastalığı. Bakmış olduğumuz cisim yüzde doksan makula denen sinir hücresinin görme noktasının retinanın arkasında beyne giden sinir hücresinin ana merkezinde oluşur. Yüzde doksan, yüzde on ise makulanın o noktanın etrafında oluşur. Yüzde on. Burada retinada çözülmeler beslenemezse, retinada çözülme, hücrelerde bozulma, dokuda bozulma olursa böyle pul pul dökülmeler olur. Tam makulanın olduğu noktaya sarı sarı lekeler olur. Buna sarı nokta denir. Zamanla önce kişi tedavi olmazsa bakmış olduğun cismin ortasını göremez. Mesela adama baktı, adamın kulaklarını görür, yüzünü göremez. Televizyona baktı, televizyon ortasını görmez, kenarlarını görür. Bu şekilde. İlerlerse, tedavi olmazsa. Evet, bu tür rahatsızlığı olan hastanın yaban mersinde hamdolsun herkesi iyileştirdik. Hiç sorun değil. Yaban mersini. Gencin birisi bana gelmiş. Doktor demiş ki retinada yırtık var. Delik var. Retinada ince. Müdahale edemeyiz, tamir edemeyiz, yama yapamayız. E bu retina yırtılacak, delik büyüyecek, yırtılacak. üç ay sonra kör olacaksın. Yapacak bir şey yok demiş. Bana geldi dedi ki yapılacak bir şey yok diyor doktor. Hiç sorun değil. Ya nasıl sorun değil? Benim hayatım alt üst oluyor. Yaban mersini seti kullanacaksın. Yaban mersini seti. İyi dedi, yapacak bir şey yok zaten dedi, çaresiz. altı hafta sonra geldi, çok iyiyim ama doktora git. Bir daha biraz daha kullan, doktora git. Doktora gitmiş. Ne delik var ne incelme. Her şey normal demiş. Dedim ki sen her şeye rağmen iki ay daha devam et. İleride risk oluşmasın. Bizim eleman çalışan temizlikçi bayan <laughs> çiçekleri banyoda sulayayım derken gözüne çiçeğin dibinde böyle bir şey gibi, çubuk gibi bir şey varmış, gözüne batmış. Hastaneye kaldırmışlar. Biz herhalde dedi ki hastanedeyim. Niye böyle gözüme bir şey battı? Allah Allah. Hemen ameliyata almışlar bayanı. Doktoru demiş ki bu ameliyat oldun ama bir, bir hafta sonra bir daha bakacağız. Belki bir ameliyat daha gerekir. Pek memnun değiliz demiş.
Dedi ki bana yaban mersini gönderebilir misiniz gözüm için? Bizim ürünleri kullanıyordu zaten başka rahatsızlar için. Ona yaban mersini, aslan yelesi, zerdeçal ürünler gönderdik. Bir hafta sonra doktor muayene ediyor. Allah Allah, imkansız bir şey. Bu kadar kısa sürede böyle iyileşme mümkün değil. Bir ameliyat daha düşünüyorduk biz. Ameliyata gerek yok demiş. Evet, maşallah. Bir hafta daha dinlendi, geri geldi, işe başladı kadıncağız. Elhamdülillah, yani bir şeysi kalmadı.